beş mol fosforik asit ve altı mol kalsiyum hidroksit tam verimle tepkimeye girmesi sağlanıyor. Buna göre yargılarından hangileri yanlıştır? Tam verimle tepkimeye girmesi demek giren maddelerden bir tanesinin tükeneceği anlamına gelir. O yüzden biz fosforik asiti ve kalsiyum hidroksiti alarak tepkimeye sokalım. Bunun sonrasında kalsiyum fosfat ve su açığa çıkar. Bu tepkimeyi denkleştirebilmek için kalsiyumun başına üç, fosforik asitin başına iki, suyun başına da altı yazdım. Verilen değerleri beş mol ve altı molü doğru yerlere yazdıktan sonra sağ taraftaki bazdan altı mol tepkimeye girerse sol taraftaki asitten dört mol tepkimeye girer. Çünkü her üç mole karşı iki mol tepkimeye girmektedir. Bunun sonrasında bu tepkimede baz tamamen tükenirken asitten bir mol artar. Asitten bir mol arttığı için tam nötralleşme gerçekleşmiştir cümlesi burada doğru oldu. İkisinin de birbirini tamamen nötralleştirmesinden dolayı dersek yanlış olur. Çünkü asitten artan madde oldu. Eğer artan madde olmasaydı tam nötralleşme olurdu. Artan madde olduğu için tam nötralleşme gerçekleşemez. Tepkimede biten madde fosforik asit sınırlayıcı madde değil, kalsiyum hidroksit sınırlayıcı maddedir. Bu yüzden ikinci öncül de yanlış. Tepkime sonucu oluşan tuzun adı kalsiyum ve fosfattan bir araya gelen tuzdur. Kalsiyum fosfattır ve formülü de böyledir. Doğru. Cevabımız bir, iki, yanlış sorduğu için D şıkkı olur. X, Y ve Z metalleri ile ilgili şu bilgiler veriliyor. Buna göre X, Y ve Z metalleri hangileri olabilir? X için verilen bilgiye baktığımızda asit ve kuvvetli bazlarla tepkimeye giriyorsa amfoter metal olabilir. Yani al sana zengin kralın bez papucu, bunlardan bir tanesi olabilir. Çinko, alüminyum olabilir. Y hidroklorik asit ile tepkime vermezken kezzap ile tepkimeye verdiğine göre yarı soy metal olan bakır, civa ve gümüşten bir tanesi olabilir. Bakır, gümüş olabilir. Z hidrobromik asit ile tepkimeye girerek hidrojen gazı açığa çıkardığına göre aktif bir metal olabilir. Mesela C şıkkındaki yarı soy metal olamaz. Ama aktif bir metal olabilir. Üçünün de eşleştiği A şıkkı olduğu için cevabımız A olur.
Yukarıda verilen çözeltiler içerisine daldırılan metal çubuklardan hangileri aşınır? Yani tepkime gerçekleşir mi gerçekleşmez mi? Bir de aktif bir metal olduğu için kuvvetli bir asit olan kezzapla tepkimeye girer. İkide yarı soy metalimiz var bakır. Bakır sadece yapısında oksijen bulunan kezzap ve sülfürik asitle tepkimeye girer. Burada sülfürik asit verildiği için doğru. Alüminyum amfoter bir metal. Amfoter metaller kuvvetli baz ile tepkimeye girebilir. Bu da doğru. Cevabımız bir iki üç E şıkkı olur. Yukarıdaki bilgilerin tik ile değerlendirilmesi hangisinde doğru olarak verilmiştir? Hidroklorik asit ve amonyak gazlarının tepkimesine nötralleşme tepkimesi adı verilmez. Hidroklorik asit ve am- amonyak gazları dendiği için doğru. Çünkü amonyağın gazı ile hidroklorik asitin gazı tepkimeye girdiğinde oluşan tuz amonyum klorürün katısıdır. Yani açığa çıkan bir su yok, sulu çözelti yok. Bu yüzden bu tepkime nötralleşme tepkime adı verilmez. Doğru. Amfoter metaller hem asitlerle hem de kuvvetli bazlarla tepkimeye girer. Doğru. Yarı soy metallerimiz bakır, civa ve gümüş. Kuvvetli oksijenli asitlerle, örneğin kezzap ile, örneğin sülfürik asit ile tepkimeye girerek havadan ağır gazlar çıkartırlar. Hidrojen gazı çıkartmazlar. Bu yüzden yanlış, doğru doğru yanlış. Cevabımız da B şıkkı olur. Gündelik hayatımızda kullandığımız ve tükettiğimiz bazı maddeler ve özellikleri karşılarında verilmiştir. Buna göre hangisinin özelliği yanlış verilmiştir? Sevgili arkadaşlar, burada bilindikler üzerinden gidecek olursak portakal asittir. Sabun bizim için bazdır. Kola asidik bir karakterlidir. Burada tuz ruhu ve çikolata arasında git gel yaşamış olabiliriz belki. Ama tuz ruhu dediğimiz şey bir hidroklorik asittir ve kesinlikle kuvvetli bir asittir. Çikolata da bazik bir karakterlidir. Bu da doğru. Cevabımız D şıkkı olur. Yukarıda verilen tepkimeye göre sıfır virgül iki mol sülfürik asit ile yeteri miktarda potasyum hidroksitin tepkime sonucunda oluşan su kaç gramdır? Tepkimenin katsayılarına hemen odaklanalım. Her bir mol asit tepkimeye girdiğinde iki mol su açığa çıkıyor.
Tepkimeye giren asitimiz sıfır virgül iki mol olduğunda açığa çıkan suyumuz da bunun iki katı sıfır virgül dört mol su olur. Suyun mol sayısını biliyoruz. Suyun M A'sını da sorunun altında vermişler. O zaman sıfır virgül dört mol suyumuz M bölü molekül ağırlığı on sekizden M değerimiz kaç olur? yedi virgül iki gram olur. Yani oluşan su yedi virgül iki gramdır. Cevabımız B şıkkı olur. X, Y ve Z metalleri ile ilgili şu bilgiler veriliyor. Buna göre X, Y ve Z metalleri hangi seçenekteki gibi olabilir? X metali halojenli asitlerle tepkimeye girmiyormuş. Yani bu metalimiz hidroklorik asitle, hidrobromik asitle tepkimeye giremiyor. Alüminyum tepkime verir. Bakır tepkime vermez. Gümüş tepkime vermez. Bu yüzden bunlar olabilir. Çünkü bu metaller yarı soy metaldir. Y hem asit hem de bazlarla tepkimeye girebiliyorsa amfoter bir metaldir. Yani al sana zengin kralın bez papucu. Bu metallerden birileri olabilir. Örneğin alüminyum olabilir, çinko olabilir. Z metali asitlerle tepkimeye girerek hidrojen gazı açığa çıkardığına göre aktif bir metaldir. Yani sodyum, magnezyum, alüminyum olabilir. Üçünün de eşleştiği yer B şıkkıdır. Bu yüzden cevabımız B olur. Fosforik asitle ilgili aşağıda verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? Fosforik asitin formülü H üç P O dörttür. Burada fosforik asite bakıldığında sevgili arkadaşlar gübre üretiminde kullanılır. Bu ezbere bir bilgi gibi düşünülebilir ama fosforik asit yaygın bir şekilde fosfordan dolayı kullanılmaktadır. Saf hali renksiz ve katıdır. Formülü H üç P O dörttür. Sulu çözeltilerinde hidrojen iyonu verdiği için asit karakterlidir ama sabun yapımında kullanılmaz. Sabun, sabun yapımında eğer katı sabunsa sodyum hidroksit, Arap sabunuysa potasyum hidroksit kullanılması gerekir. Bu yüzden E şıkkı yanlış olur. Cevabımız da E olur. Kalsiyum hidroksit ve hidroklorik asit çözeltilerinin tepkimesiyle ilgili aşağıdaki verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? Kalsiyum hidroksit bir baz. Karşısına gelen hidroklorik asit ise bir asittir. O yüzden bu tepkime A şıkkındaki gibi asit bir baz tepkimesidir. Doğru.
Bazın tesir değerliği ikidir. Asitin tesir değerliği ise birdir. Bize tam tersini verdikleri için B şıkkı yanlış. Bir asit baz tepkimesi olduğu için bu tepkimelerde açığa ısı çıkar, yani egzotermiktir. C şıkkı doğru. Oluşan tuzda metalden gelen kalsiyum ve asitten gelen klor iyonlarından dolayı kalsiyum klorür tuzu oluşur, doğru. Son durumda çözelti elektrik akımını iletir. Çünkü kalsiyum klorür sulu çözeltisi vardır. Yani iyonları vardır. Bu yüzden cevabımız B şıkkı olur. Yukarıda verilen tepkimelerden hangisi gerçekleşmez? Alüminyum amfoter bir metal olduğu için zayıf bir baz olan amonyakla tepkimeye giremez. Amfoter metaller sadece kuvvetli bazlarla tepkimeye girer. Yine ikinci öncüldeki yarı soy metal olan bakır hidroflorik asitle tepkimeye giremez. Burada da bakırımız sadece kezzap ve sülfürik asit ile tepkimeye girebilir. üç numarada karbonatlı bir bileşik asitle tepkimeye girerek karbondioksit gazı açığa çıkarır. Hatta oluşan maddelerimiz potasyum hidroksit tuzu artı karbondioksit gazı artı bir de sudur. Siyanür asit ve bir baz olan amonyak tepkimeye girerek amonyum siyanür oluştururlar. Bu tepkime de gerçekleşir. Bize gerçekleşmez diye sorduğu için cevap bir iki B şıkkı olur. Yukarıda verilenlerden hangileri laboratuvarlarda asit ve bazlarla çalışan kişilerin dikkat etmesi gereken unsurlardandır? Sevgili arkadaşlar, önlük giymek ve gözlük takmak kesinlikle dikkat edilmesi gereken kurallardandır. Deney sonucu artan asit ve baz çözeltileri etiketli şişelerde saklamak dikkat edilmesi gereken kurallardandır. Etiketsiz şişeler saklanamaz. Bu yüzden cevabımız bir iki üç E şıkkı olur. Yukarıda verilen madde çiftlerinin hangileri arasında asit baz tepkimesi gerçekleşebilir? Zaç yağı bizim için asit, tuz ruhu bizim için asit, kezzap asit, sönmüş kireç baz, potas kostik baz, sirke asit, amonyak baz, süt kostik baz. A ve B'nin karşı karşıya gelenler iki ve üçte olduğu için iki ve üç asit baz tepkimesi olabilir. Geri kalanları olamaz. Bu yüzden cevabımız B şıkkıdır.